Anne, parka gidelim mi?
Gidelim kızım ama ilk önce Ardalara uğrayalım, oradan doğru gideriz, olur mu?
Ya anne ya, onlar parka gelsinler.
Ama söz verdim kızım, beni aradılar. Hadi e, bize uğrayın dediler, sonra gidelim dediler hep beraber.
Tamam anneciğim.
Hadi bakalım akıllı kızım benim. Aferin sana. Hadi arabamızı da alalım, öyle gidelim, olur mu?
Olur anne.
Hadi kızım, sen akülü arabandan git. Peşinden geliyorum, korkma sakın, tamam mı? Arkandayım.
Tamam anne, korkmayacağım. Hoş geldin arkadaşım. Seni gördüğüme çok mutlu oldum.
Ben de çok mutlu oldum. Bayağıdır görüşemiyoruz. Çocuklar da çok sevindi, bakar mısın?
Evet, çok. Ben de zaten biliyorum. Çocukların sevindiğine baksana, heyecanlandı.
Evet. Bayağıdır görüşmüyoruz. Parka da gideriz. Çocuklar oynasınlar. İçeceklerini içtikten sonra parka gideriz, olur mu?
Olur arkadaşım.
Diloş, hoş geldin. İnsene arabadan.
Hemen ineyim arkadaşım.
Hadi gel, içeceklerin baksana soğuk çıkardık. Anne buzdolabından yeni çıkardı. Elleriyle yaptı senin için.
Teşekkür ederim.
Arkadaşım iyi ki geldin. Bu arada seni çok özledim, biliyor musun?
Biliyorum, ben de seni özledim arkadaşım. Hadi gel. Abartmadan içeceğimizi içelim.
Niye abartıyorum? Ben seni gerçekten çok özledim.
Ben de seni özledim. Hadi içeceğimizi içelim. Annemiz dedi ki içeceğimizi içelim, sonra parka gidelim. Hadi bakalım.
İçeceklerimiz güzel olmuş mu?
Çok güzel olmuş. Elinize sağlık.
Rica ederim. Biraz oynayalım, sonra parka gidelim, olur mu? Bu arada benim diğer arkadaşlarımla tanıştın mı?
Tanışmadım. Hemen tanışayım. Unuttum.
Arkanda baksana, sana bakıyor diğer arkadaşım. Hem de çok sinirlenmiş, görmemişsin onu.
Evet.
Görmedim.
Merhaba. Ben geldiğimden beri sana bakıyorum ama beni görmüyorsun.
Özür dilerim, göremedim arkadaşım.
Tanışalım mı? Merhaba, benim adım Yasmin. Senin adın ne?
Benim adım da Diloş.
Tanıştığıma memnun oldum Diloş. Beraber parka gideriz. Ben de gelirim, olur mu?
Olur.
Ya beni unuttun o zaman.
Sen de gel arkadaşım, seni de unuttum.
Tamam. Hadi gidelim o zaman, olur mu?
İçeceklerimizi bitirelim. Annemiz dedi ki içeceklerimizi bitirelim sonra parka gidelim dedi.
Tamam o zaman. Hadi içelim.
Hepsini arkaya koyduk da sığamadık. Ne oldu? Rahatsız mı oldun?
Ya ben buraya sığmadım ama. Keşke Yasmin arkaya geç, geçseydi. Niye öne geçti o?
Ama çünkü o büyük, oraya nasıl sığsın? Sen daha küçücüksün. Sen oraya sığabilirsin ancak Yasin.
Ama ben senin en samimi arkadaşınım. Böyle olmadı. Küstüm sana.
Ya ama sen oraya nasıl sığacaksın? Oraya sığamadın, ne yapayım Zeynep?
Ya benim için tartışmayın. İniyorum o zaman.
E zaten geldik, inme ya. Az kaldı.
Tamam tamam. Neyse Yasmin binsin. Bir şey demiyorum. Hadi in bakalım, gidelim. Ay ya çok sallanıyor bu araba. Biraz yavaş sürer misin? Diloş. Biraz yavaş sür.
Tamam, yavaş sürüyorum.
Gelmedik mi hala?
Az kaldı, geldik, az kaldı.
Ya durmadan başımı vuruyorum. Biraz yavaş sür.
E, ama ne yapayım, bu kadar gidebiliyor ancak bu. Geldik zaten. Hadi Diloş, geldik.
Aa çok güzel parkmış.
Çok mutlu oldum. Diloş, çok mutlu oldum. Teşekkür ederim bizi buraya getirdiğin için.
Rica ederim.
Ay, çok güzel parkmış burası. Diloş, çok tatlı. Biraz daha sallanayım.
Evet.
Sonra siz binin, olur mu?
Olur.
Ama ilk önce ben bineceğim. Tamam mı? Sıra bende. Zeynep'ten sonra ben bineceğim Diloş.
Tamam. Zeynep in artık yeter.
Biraz daha sallanayım ne olur.
Ama sıra benim sıram geldi. Haksızlık yapıyorsun. Eve giderim bak.
Biraz daha sallanayım lütfen Diloş. Çok güzel.
Tamam ya, salla biraz sonra bize ver, tamam mı? Yoksa vermezsen eve gideceğim hemen.
Tamam. Tamam ya. Biraz daha sallanayım, ineceğim. Siz de kaydırağa binseniz ne olur?
Biz de kaydırağa binelim.
Tamam. Ay burası çok eğlenceli.
Hadi. Sen kaydın, sıra benim sıram.
Tamam. Sonra sen gel. Ama hala Zeynep inmedi salıncaktan. Yeter ama.
Gel ona bir şey soralım Yasmin.
İndirelim onu, kandıralım, olur mu?
Evet. Şurada bir şey var diyelim, gel. O, onu al diyelim, sonra kandıralım, biz kapalım, olur mu Yasmin?
<laughs> Tamam. Hadi, hadi gidelim. Zeynep, sana bir sürprizimiz var. Gelsene. Aa, ne sürprizi? Söylemem, sürpriz. Sürpriz söylenir mi hiç? Ha, tamam, geliyorum. Geldim Yasmin. Hadi sürprizimi ver. Şey, biz seni kandırdık. Çünkü inmiyorsun salıncaktan. Ya inanamıyorum. Nasıl kandırdınız beni? Küstüm size, konuşmayacağım sizinle.
Bırak boş kaldı, ben geçeyim. E çünkü inmiyorsun Zeynep salıncaktan. Ne yapayım?
Ama böyle şaka yapılmaz. Çok darıldım ben size. Yasmin sana da darıldım. Diloş sana da darıldım. Tamam arkadaşım, özür dilerim. Affettin mi bizi Zeynep? Tamam affettim. Ama bir daha böyle şakalar yapmayın, olur mu? Tamam, bir daha yapmayız.
Evet, çok Eğlenceli.
Biraz ben binebilir miyim?
Tamam Yasin, hadi biraz da sen bin.
Teşekkür ederim. Ama ben buraya sığamam ki. Nasıl sığacağım?
Otur bakalım. Deneyelim sığmazsan.
Aa, sığamıyorum.
Önce kafanı oradan geçir, sonra bacaklarını.
Zeynep, bana yardımcı olur musun? Sığamıyorum.
Önce kafanı oradan geçir, sonra ayaklarını uzat.
Aa, sığamıyorum. Binmeyeceğim ben.
O zaman kaydıraktan kay, ne yapayım? Çocuklar binin arabaya gidelim artık.
Ya biraz daha sallansak olmaz mı?
Ama geç kaldık. Gideceğim ben. Annem beni bekliyor. Geç oldu ama uyumak sırası geldi.
Evet, doğru söylüyorsun. Benim annem de merak eder. Ay, benimki de merak eder. Hadi gidelim o zaman.
Hadi gidelim bakalım. Arkadaşlar umarım videomu beğenmiştirsiniz. Ben de beğendim. Kanalıma abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Diğerki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyorum. Umarım siz de beni seviyordursunuz. Sizlere öpücük atıyorum.